Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı Yüce Allah'tan dilerim. Bugüne kadar beni destekleyen tüm dostlarıma da ayrı ayrı teşekkürlerimi iletirim. Çok sağ olun, desteklerinizi bekliyorum her daim. Bugünkü modelim arkadaşlar, şöyle bir model hazırladım ben. Şöyle dört renk kullandım. Ben çimenli, çimen yeşili, motiflerini kırmızı, lila ve sarı yaptım arkadaşlar. Etrafını sarı yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ara boşluğuna da bir, iki, üç tane pırpır yerleştirdim. Ben modelleri sizlere aktarabilmek için böyle ara boşluğunu dar tutuyorum. Siz ara boşluğunu genişletmek için bu pırpır sayısını çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Benim amacım modelleri sizlere anlatabilmek, sizlere aktarabilmek. Umarım anlatabiliyorum. Umarım faydalı, faydalı olabiliyorumdur arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir modelimiz var yine. Ben bu dördü, dört rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanın içindeki desenlerden renk seçimini yapıp rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Veya düz yazmanıza yapıyorsanız sevdiğiniz renklerle yine uygulayabilirsiniz istediğiniz şekilde. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bir motif yapacağım. Önce çimenini anlatacağım sizlere. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Şöyle iki tane yapmışım ben. Önce beş tane zincir çekerek devam ediyorum ve iki kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. iki, iki, iki çekip üçlü bir trabzan yaptım arkadaşlar. Ve beş tane zincir çekip hemen yanından giriş yapıyorum trabzanın ve tepesine bağladım sık iğne ile. Ardından buraya ard arda altı tane sık iğneye dolgusu yapıyorum arkadaşlar. Ve bu altı ve sıradakine battım. Sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane pırpır oluştu. Ve şimdi beş tane zincir çekip beş, iki kez doladım ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. iki, iki, iki çekip üçlü bir trabzan yaptım. Tekrar iki kez doladım. Yine aynı kutucuğa giriş yapıp yine üçlü bir trabzan yaptım. beş tane üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Aynı kutucuğa iki kez doluyorum ve iki iki çekip kapatıyorum. Bu dört oldu ve bu beşinci arkadaşlar. beş tane üçlü trabzan yaptıktan sonra modeli ters çeviriyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Ve ilk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yaptım. dokuz tane zincirimi buraya bağladım sık iğne işlemiyle.
Ve modeli ön yüze çeviriyorum. Bir kez doladım. Yaptığım bu dokuzlu zincir yuva oluyor arkadaşlar ve giriş yaptım. Önce iki, sonra iki çekip kapattım. Tekrar bir kez doladım. Yine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım. Giriş yaptım. iki, iki, iki çekip kapattım. İki kez doladım. Yine iki, iki, iki çekip kapattım. İki kez doladım. Giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Şöyle bir meyil yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ardından yine aynı yere şöyle trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle dolgu yapıyorum arkadaşlar. altı tane yapacağım. Ve bu altı tekrar yuvaya giriş yaptım. Ve sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk yaprağı yapmış oldum. Şimdi motifimizi oluşturan zincirleri çekiyorum. Pardon, motifin yuvasını oluşturan zinciri çekiyorum. dokuz tane olacak. altı, sekiz ve bu dokuz. Yine aynı yere giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra ikinci yaprağı yapacağım. İlk yapraktaki aşama aynı aşama arkadaşlar. Yine bir kez doluyorum ve giriş yaptım. iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım. Giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım. Giriş yaptım. iki, iki, iki çekip kapattım. İki kez doladım. Giriş yaptım. iki, iki, iki çekip kapattım. İki kez doladım. Giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve yaptığım trabzanın yanından giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Ardından yine altı tane sık iğne dolgusu yapıyorum ardarda arda. Ve bu altı tekrar yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ardından bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekiyorum. Ve tığ batıda ilk kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum.
Sık iğne ile bağladım beş zincir. Tekrar beş zincir çekip iki kez doladım. İlk kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Yine iki, iki, iki çekip kapattım. Ve beş zincir çekiyorum. Yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ardından yine dolgu yapıyorum. Sık iğne dolgusu altı tane ve bu altı arkadaşlar. Ve yine sıradakine battım ve kapattım. Şöyle ilk pırpır yaptım. Bir tane daha yapalım. Yine beş zincir çektikten sonra iki kez doladım. İlk kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. beş zincir çekip tepesine pırpır yapıyorum. Ardından sık iğne ile dolgu yapıyorum arkadaşlar. Ve bu altı ve sıradakine battım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi motifini anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle. Motifimiz iki aşamadan oluşuyor arkadaşlar. İlk aşamasını anlatacağım. Şöyle şu yaprakların tepesine beş zincirden oluşan pırpır yapmıştım. Sağdakinin tepesindeki pırpırın içine giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çektim. İki kez doladım ve şuraya yaptığımız yuvanın içine giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım tepesine. Yine bir zincir, iki kez doladım. Yine aynı yuvaya giriş yapıyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Yine beş zincir çektim ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine iki kez doladım. Yine yuvaya giriş yaptım. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Evet arkadaşlar, dokuz tane yapacağım böyle. Şurada bir fazlalık var. Onu önce keseyim bir.
iki, dört, altı ve bu yedinci arkadaşlar. dokuz tane yapacağım böyle. Bir zincir çekiyorum, iki kez doluyorum, yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapatıyorum. Tepesine beş zincirden oluşan pırpır yapıyorum. Hemen yandan giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. Yine iki kez doladım, yine yuvaya giriş yaptım. Yine işlem aynı ve tepesine beş tane zincirden oluşan bir pırpır yaptım ve bir zincir çekip ikinci yaprağın tepesinde bulunan pırpırın içine giriş yapıyorum. beş zincir çekip yapmıştım arkadaşlar. Ve bağladıktan sonra sık iğne ile bir, iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Motifimizin birinci aşamasını anlatmış oldum. Şöyle gördüğünüz gibi kolay bir şekilde yapılıyor. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle ve modelin üçüncü aşamasını anlatacağım. Şöyle önce çimenini yaptım, sonra şu motifini yaptım. Şimdi son bölümünü anlatacağım. Şöyle üstüne geçtiğim zincirden oluşan bölüm arkadaşlar. Bu arada tığ batıyı da üçer zincir çekerek yaptım ben. Şöyle bir zincir çektiğim, şu, buraya ipimi bağladıktan sonra bir zincir çekip sonra trabzanı yapmıştım. Zincirin dibinden giriş yapıyorum. Ve önce ipimi buraya sık iğne ile bağladım. Ardından yedi tane zincir çekiyorum. dört, altı ve yedi. Ve yine arada birer zincir çekmiştim. Yine ikincinin ara dibinden giriş yaptım zincirin ve sık iğne ile bağladım. Tekrar yedi zincir ve yine bir zincir çektiğim bölüme giriş yapıp bağlıyorum. Tekrar yedi zincir. Evet arkadaşlar. yedi zincir çekiyorum ve bir zincir çektiğim bölüme giriş yapıp bağlıyorum. Sık iğne ile. Kolay bir model, rahatlıkla yapabilirsiniz. Eliniz yatkınsa hemen yapabilirsiniz arkadaşlar. Seveceğiniz yazmalarınıza, sevdiğiniz renklerle rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Benim amacım sizlere modelleri anlatmak arkadaşlar. Siz yapacağınız yazmanın içindeki desenlerden renk seçimini yapıp rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa da olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.
Ve son olarak yine iki tane zincir çekip ipimi kesip koparttım arkadaşlar. Hepsinin üzerinden yedi tane zincir çekerek ilerledim. Şöyle trabzanların tepesine yaptığım beş zincirden oluşan pırpırların üzerinden yedi tane zincir çekerek ilerledim arkadaşlar. Motifimiz böyle. Şu anda modelimiz ütüsüz. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir model arkadaşlar. Rahatlıkla da yapabilirsiniz eminim. Sevdiğiniz yazmalara renklerle uygulayabilirsiniz, sevdiğiniz renklerle arkadaşlar. Ben modeli sizlere aktarabilmek için bu renkleri seçtim. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel durdu arkadaşlar. Kullandığım tığım da yirmi bir numaraydı arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.